Warden'ın aslında kim olduğunu daha önce düşünmüş müydünüz? Çünkü neredeyse her oyuncunun bu konuda bir teorisi var. Bu yaratık Minecraft 1.17 güncellemesinin simgesi haline geldi. Bu videoda Warden kimdir? Neden yerin altında antik şehirlerde yaşar? Nasıl ortaya çıktı? Göğsündeki ruhlar ne işe yarar? Asıl amacı oyuncuları öldürmek mi? Yoksa antik şehirlerde değerli bir şey mi koruyor? Cevaplarını öğreneceğiz. Bu gerçekten ilginç ve hikaye bakımından derin bir yaratık. Davranışlarından hala keşfedilmemiş yetenekler var. Örneğin Darkness yani karanlık etkisini yayma özelliği. Warden'ın yaratılış hikayesi ise hala gizemini koruyor. Rahatınıza bakın. Ben Darkness. İyi seyirler. Warden'ın tam 500 canı var. Bu yapımcıların bize açıkça verdiği bir ipucu. Warden normal dünyada bir boss olması için tasarlanmıştı. Düşünsenize, Wither boss'u Nether'a ait, Ender Dragon ise End boyutunun boss'u. Ama normal dünyada bizi korkutacak bir boss eksikti. İşte Warden da bu açığı dolduruyor. Canı Ender Dragon ve Wither'ın toplam canına eşit. Ama yapımcılar onu boss yapmadılar. Onu tüm canlıların avcısı yaptılar. Eskiden Minecraft'ta farklı uygarlıklar bir arada yaşayabiliyordu. Ama artık Sculk organiği eklendi ve bu tüm canlıların düşmanı oldu. Warden gördüğü her şeyi potansiyel bir av olarak görüyor ve öldürmeye çalışıyor. Çok güçlü saldırılara ve özel yeteneklere sahip olduğundan onu savaşılması inanılmaz bir zor yaratık yapar. O yüzden Warden oyuncuların bilerek çağırmaması gereken bir felaket gibi tasarlandı. Eğer ortaya çıkarsa kaçmanız gerekiyor. Bunu yapımcılar bile tavsiye ediyor. Sanki yer altına inmenizi istemiyorlar gibi görünebilir. Ama eğer öyle olsaydı bu kadar derin bir hikaye yaratmazlardı. Warden yarı sculk maddesi, yarı beyaz kemiklerden oluşan dev bir yaratık. Bu beyaz kısımlar kemik ve bu kemikler neredeyse tüm sculk bloklarında bulunuyor ve bunun birkaç nedeni var. Birinci neden, Warden'ın çok dayanıklı olmasının sebebi iskeletinin çok kalın olması. İkinci neden, bu yerlerde daha önce çok canlı ölmüş. Bu yüzden kemik bulmak kolay. Yapımcılar bile Warden'ın üzerindeki beyaz kısımların kemik olduğunu söylemişti. Göğsünde dev bir boşluk var ve burada devasa bir kalp bulunuyor. Bu kalp ruhlardan oluşuyor. Göğsü açık olduğu için kalp atışlarını uzaktan bile duyabiliyoruz. Kalbi sadece açılıp kapanabilen kaburga kemikleri koruyor. Bu da beyaz kısımların gerçekten kemik olduğunu kanıtlıyor. Warden'ın gözleri yok ama bu onu durdurmuyor. Harika bir koku alma ve işitme yeteneği var. Peki neden oyuncuyu öldürmek istiyor? Gerçek amacı ne? Warden'ı öldürdüğümüzde değerli hiçbir şey düşürmüyor. Sadece biraz deneyim puanı ve bir Sculk katalizatörü düşüyor. Bu katalizör ruhları ve deneyim puanlarını içine çekerek kendini çoğaltır. Eğer geliştiriciler isteseydi Warden'dan düşen daha değerli eşyalar ekleyebilirlerdi. Ama özellikle böyle yaptılar. Bu da bize teorinin devamı için küçük bir ipucu veriyor. Warden'dan demir, kemik ya da başka bir malzeme düşmüyor. Sadece katalizör. Bu da demek oluyor ki Warden bir golem değil. Ne oyuncular ne piglinler ne de başka bir uygarlık tarafından yapılmış. Warden kimse tarafından inşa edilmedi. Ya kendiliğinden oluştu ya da uzun bir süreçte evrimleşti. Warden tamamen Sculk organiğinin bir ürünü. Minecraft'taki hiçbir canlı Sculk tarafından ele geçirilemiyor. Sculk sadece büyümek ve yayılmak istiyor. Dikkat ederseniz Warden saldırırken yukarıdan aşağıya vuruyor ve hedefini kendine çekiyor. Bu oyuncuyu göğsüne, ruhların olduğu yere doğru çekme hareketi. Iron Golem tam tersine aşağıdan yukarıya vuruyor ve oyuncuyu köyden kovmak istermişçesine hareket ediyor. Warden ise sanki hedefini içine çekmek istiyormuş gibi. Sculk katalizör, Sculk'ın yayılmasını sağlayan bir nesne. Tüm dünyada Sculk yok olsa bile bir tane katalizör yeter. Her şey yeniden yayılır. Katalizör yakındaki deneyim puanlarını çekip kendini büyütür ve yeni Sculk blokları oluşur. Aynı zamanda ruhların bir deposu gibidir. Eğer bir katalizörün yakınında çok canlı ölürse ve onu kırarsanız tüm deneyim puanlarını alırsınız. Warden'ın yaptığı şey tam olarak bu. Canları öldürmek ve ruhlarını içine çekmek. Tıpkı katalizör gibi. Üstelik Warden'dan katalizör düşüyor. Bu da Warden'ın aslında canlı bir katalizör olduğunu gösteriyor. Ne oldu da katalizör bir gün yürüyen ve düşünen bir canlıya dönüştü?
Warden, Sculk organiğinin evrimleşmiş bir sonucu. Seslere duyarlılığı Sculk sensörden almış. Uzaktan ses dalgası saldırısı Sculk Shrieker'dan gelmiş. Shrieker sessiz bir uyarı gönderir. Ama Warden'ın saldırısı öyle güçlü ki oyuncuyu geri fırlatır ve öldürebilir. Warden göğsünü açıp oyuncuya ses dalgalarıyla saldırıyor. İlk başta ben ve diğer oyuncular bunun ruhları dışarı çıkarmak olduğunu düşündük. Ama aslında hayır. Sculk için en önemli şey büyümek ve ruhlardan asla vazgeçmez. Yani o saldırılar ruh salmak değil, sadece avlama yöntemi. Darkness yani karanlık etkisi ise doğal bir etki. Minecraft'taki çoğu etki iksirlerden gelir. Ama bazıları doğaldır. Mesela levitasyon. Darkness da doğal bir etki. Ve büyük ihtimalle Warden çevresine Sculk sporları yayılıyor. Bu sporlar oyuncunun zihnini etkiliyor. Karanlık, garip sesler, korku hissi. Bunlar yer altındaki psikolojik baskının bir parçası. Warden'ın asıl amacı ruhları tüketmek ve çoğalmak. Ses çıkaran her canlı enerji harcıyor demektir. Warden bu enerjiyi alıp kendine katmak istiyor. Onun için yaşayan her şey bir hedef. Warden antik şehirleri korumuyor. Antik şehirler sadece karanlık ve ruh dolu olduğu için Warden'ın büyümesine uygun bir ortam. Warden sessizliği de korumuyor. Sessizlik Warden için sadece daha rahat avlanma alanı. Warden, Sculk'ın hızlı evrimi sonucu ortaya çıkan bir yaratık. Sculk tüm şehri ele geçirdi ve daha fazla yayılmak için bir yürüyen avcıya ihtiyaç duydu. Peki bunu nasıl durdururuz? Artık durduramayız. Sculk organiği büyümek için her şeyi yok ediyor. Çok hızlı çoğalıyor ve bu durum Warden'ı yarattı. Kimse bunun gelecekte nereye varacağını bilmiyor. Benim Warden teorim bu şekildeydi. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Okumak isterdim. Eğer teorimi beğendiyseniz desteklemeyi unutmayın. Ben Darkness. Bir sonraki videoda görüşürüz.